1970'lerde Hatay Dörtyol'da bir köy hastanesinde yaşandığı söyleniyor. Yaşlı bir adam kalp krizi sonucu öldü diye morga indirilmiş. Sabaha karşı morgun bekçisi çığlık atarak dışarı fırlamış. Yaşlı adam çekmeceden çıkmış ve koridorda yürüyormuş. Meğer kalbi çok zayıf atıyormuş. Doktorlar ölümü kesinleştirememiş. Adam kısa süre sonra yine ölmüş ama morg görevlisi o manzarayı ömür boyu unutamamış. Bir hemşire, gece morgdan ilaç dolabına geçerken, içerideki lambanın kendi kendine yanıp söndüğünü görmüş, içeri bakmaya cesaret edememiş. Sabah temizlikçiler morga girdiğinde içerideki floresanın sağlam olduğu anlaşılmış, yani yanıp sönme ihtimali yokmuş. Hemşire o günden sonra gece vardiyalarında morg koridoruna tek başına girmemiş. Bir teknisyen, morgda otopsi için hazırlık yaparken cesedin göz kapaklarının yavaşça aralandığını görmüş. Önce kas tepkisi diye kendini avutmaya çalışmış ama o anda gözlerden yaş gibi sıvının aktığını fark etmiş. Tüm ekibin tüyleri diken diken olmuş.